Hiç fark ettiniz mi bilmiyorum ama küçük çocukları cinselleştirmek ve cinsiyetsizleştirmek üzerine dünya üzerinde çok büyük baskı ve bir oyun var. Mesela şu anda gördüğünüz görüntüler ve bu iğrenç yorumlar Türkiye'de 58 milyonun üstündeki sosyal medya kullanıcısının 37 milyonunun ve her 4 çocuktan birinin kullandığı TikTok uygulamasından. Bu görüntüler de dünya çapında ortalama 150 milyonun üstündeki çocuğun oynadığı Roblox oyunundan. Bu fotoğrafta sözde dünyaca ünlü dergilerden birinin kapağı. Bu da ortaokul çocuklarının süper kahraman olduğu ve YouTube'da 100 milyonların üstünde izlenen çizgi filmden bir sahne. Evet, bunlar içinizi ürpertiyor biliyorum ama Dünya Sağlık Örgütü ve Birleşmiş Milletler'in dünya çapındaki eğitim yetkilileri için yayınladığı resmi ifadeleri gördüğünüzde asıl şoku yaşayacaksınız. Şu anda Birleşmiş Milletler Cinsel Eğitim konusundaki Uluslararası Teknik Rehberlik Belgesi'nin 16. sayfasını görüyorsunuz. Burada özetle çocukların cinsel ilişkilerini geliştirmek üzerine bir yazı var. 17. sayfaya geçtiğimizde burada bahsedilen becerilerin çocukların romantik ve cinsel partnerlerle ilişkiler kurmalarına yardımcı olmayı amaçladığı. 71. sayfaya geldiğimizde ise eğitimcilere çocukların 5 yaşından itibaren küçük çocuklarla öpüşme, sarılma, dokunma ve cinsel davranışları öğretmeleri talimatı veriliyor. Kısacası özetlemek gerekirse bu bildiriler 0 ve 4 yaş arasındaki küçük çocuklarımızın kendilerine ve başkalarına ilgi duymaları gerektiğini, 4-6 yaş arasında cinsel ihtiyaçlarını ve isteklerini ifade ediyor olmaları gerektiğini, 6-9 yaş arasına geldiklerinde gizli bir aşk ve kendini uyarma noktasında bilgi edinmeleri gerektiğini, 9-12 yaşına geldiklerinde de ilk cinsel deneyimlerini yaşamaları gerektiğini öğrenmelerini savunuyor. Şimdi izleyeceğiniz videoda zaten bunları açıkça ortaya koyuyor.
Seks is niet alleen functioneel wanneer je alleen maar kindjes maakt. We hebben ook al een keer gezegd, hè, dat het ook leuk is om te doen. Gaat ontdekken hoe werkt jouw lichaam en hoe werkt mijn lichaam. Maar dat is niet alleen jongens die klaar kunnen komen, ook meisjes kunnen klaarkomen. Maar het is wel een prettig gevoel.
Maalesef ki bu gördüğünüz görüntüler Hollanda'da pilot okul olarak uygulanıyor arkadaşlar ve bu zihniyet bu sistemi 2030 yılına kadar bütün dünyaya yaymaya çalışıyor ve bunun arkasındaki en büyük tehlike de ne biliyor musunuz? Bu sistemin arkasında Rogers diye bir vakfın olması. Rogers Vakfı'nı daha yakından tanımanız için şimdi size birkaç tane görsel göstereceğim. Bu görsel 2023 bahar ayında Bahar Ateşi adıyla Rogers Vakfı'nın başlattığı bir müfredata ait ve bu 7 ülke çapında ilkokullarda poster olarak asılıyor arkadaşlar. Şöyle görsele daha da yaklaşırsak iki tane erkek çocuğunun el ele tutuştuğunu, iki tane küçük kız çocuğunun da baş başa kalmak için güvenli bir yer bulduğunu görüyorsunuz. Ve bu kurumun web sitesine baktığımızda biz 4, 5, 6, 7, 8, 9 yaşındaki çocuklar için aşk haftaları düzenlediklerini ve cinsiyet eşitliği adında programlar yürüttüğünü görüyoruz. Düşünün, biz bunlara sapkınlık derken Bu zihniyetler, bu insanlar bu konuları birer müfredat olarak yayınlıyor ve çok rahat bir şekilde bu görselleri okullarında asabiliyorlar. Buradan sonrasını ben çok fazla anlatamıyorum. Daha fazla detay var ama devamının nerelere gittiğini çok rahat tahmin edebildiğinizi düşünüyorum. Uzun lafın kısası, çocuklarımız çok büyük bir tehlike altında. Artık savaşlar öyle zannettiğimiz gibi tankla, topla, tüfekle olmuyor. Artık savaşlar ekranlar üzerinde oluyor. Çin'in TikTok uygulamasından bahsettik ya. Ülkemizde saçma sapan görüntüler TikTok'ta uygulanırken onlar kendi ülkelerinde çocukların giriş saatlerini kısıtlıyor. TikTok uygulaması üzerinden eğitim, fen, edebiyat gibi konular işliyor. Yani bizim ülkemizdeki gibi saçma sapan dansların, akımların olduğu bir TikTok kullanmıyorlar. Mesela Netflix'in kurucusuna baktığımızda çocuklarına Netflix'i kullanmasını kısıtlıyorlar. Ama ülkemize baktığımızda haftada ortalama insanların 8 saat oradaki dizileri izlediklerini görüyoruz. Ya da şu anda milyonlarca insanın kullandığı Apple markasının kurucusuna bakalım. 2010 yılında Times dergisinde bir soru soruyorlar. Diyorlar ki o dönem yeni bir iPad çıkıyor ve orada soruyu soran kişi çocuklarınız bu iPad'i çok beğenmiş olmalı dediğinde Steve Jobs ne diyor biliyor musunuz? Onlar şu anda iPad'i kullanmıyorlar ve bizler onlara sosyal medyayı kısıtlıyoruz diyor. Bunların dışında Google gibi, eBay gibi, az önce bahsettiğimiz Apple gibi büyük firmaların kurucularına baktığımızda az önce bahsettiğimiz gibi hareket ettiklerini görüyoruz. Yani çocukları ekran başında değil, ekranlardan uzak, doğayla iç içe özel okullarda eğitimler aldıklarını görüyoruz. Yani bizim çocuklarımız onların ürettiği bu teknolojilerin içinde, onların ürettiği bu sistem içinde 7-8 saatini geçirip ahlaklarını bozarken onların çocukları o 7-8 saat içinde yabancı dil öğreniyorlar, savaş teknolojileri öğreniyorlar, yapay zeka öğreniyorlar, kodlama öğreniyorlar ve bunun gibi daha birçok şeyi öğreniyorlar. O yüzden şunu asla unutmayın. Bugün çocuklarımızı bu sistemlere yedirirsek, bugün çocuklarımızı kaybedersek aslında yarınki kimliğimizi kaybetmiş olacağız. Çözüm için de öyle çok fazla uzağa gitmeye gerek yok. Çözüm çocuklarımızın elinden telefonları, tabletleri almakla da olmuyor. Asıl çözüm öncelikle kendimizi bilinçlendirmek, sonrasında da çocuklarımızı bu noktalarda bilinçlendirmekten geçiyor. Onlar nasıl ki gece gündüz bir şeyler üretmeye çalışıyor ve hedeflerinden asla vazgeçmiyorlarsa bizim de onlar gibi üretmeye başlamamız gerekiyor. Ama üretmeden önce şu kahve başlarında saatlerimizi geçirecek oyunlar oynamayı bırakmamız gerekiyor. Evde saatlerce el işi yapmayı veya o gereksiz dizileri izlemeyi bırakmamız gerekiyor. Burada şunu söylemiyorum, yani kahveye gitmeyin, oyun oynamayın, işte televizyon izlemeyin demiyorum. Ama buralarda çok büyük vakit israfı yapıyoruz. Bunları bırakıp üretmeye başlasak göreceksiniz ki evde hem sizler değişeceksiniz hem de çocuklarınız değişecek. Son olarak Cenab-ı Hak ayetinde diyor ki bir toplum kendini değiştirmedikçe ben de onların üstündeki hükmümü değiştirmem buyuruyor. Diyelim ve çocuklarımız üzerinde oynanan bir diğer büyük tehlikeye doğru geçelim.
Şu anda elimde son dönemlerin en trend ürünlerinden birini, yani crop bir kıyafet görüyorsunuz. Ama bugün bu kıyafetleri değil, bunları giydirdiğimiz çocukları konuşacağız. Mağazalara girdiğinizde hiç fark ediyor musunuz bilmiyorum ama çocuklarımızın reyonu artık yetişkinlerin reyonuyla maalesef ki birebir olmaya başladı ve sosyal medya platformları da bu durumu tamamıyla destekliyor. Sonra çocuklarımız sosyal medya platformlarına giriyor, diziler izliyor, filmler izliyor ve buradan sözde fenomenlerin ve ünlülerin üzerinde de bu kıyafetleri görüyor. Bu durumdan kaynaklı bu durumu tamamen normal ve iyi bir şeymiş gibi karşılıyorlar. Oysa hayatlarına öyle zehirli bir duygu empoze ediliyor ki o ne biliyor musunuz? Görünürlük ve beğeni duygusu. Ya kardeşim, elindeki şu küçücük kıyafetten ne olacak ki diyebilirsiniz ama bilimsel araştırmalar bu durumun bizim düşündüğümüzden çok daha riskli olduğunu bizlere ispatlıyor. Dünyaca ünlü makalelerin ve araştırmaların yayınlandığı PubMed'deki bir araştırmaya baktığımızda medya maruziyetinin çocuklar üzerinde beden memnuniyetsizliği ve bununla birlikte gelen psikolojik etkileri oluşturduğunu görüyoruz. Flinders Üniversitesi'nde yapılan başka bir araştırmaya daha baktığımızda çocuklarımız büyüdükçe, yani zamanla beden algılarındaki bozukluktan tutun da kilo endişesi, yemek yeme bozukluğu, intihar düşüncesi, sosyal rahatsızlıklar, ruhsal bozukluklar, depresyon, anksiyete ve zorbalık gibi sosyal davranışlarda çok ciddi bozukluklar olduğunu görüyoruz. Peki bütün bunlar nasıl oluyor biliyor musunuz? Çocuklar sosyal medyaya giriyorlar, filmlere, dizilere bakıyorlar. Orada sahte insanlar, yüzlerinde filtreler, filtre olmazsa estetik operasyonlar geçirenler, dudağını yaptıran, kaşını yaptıran, gözünü yaptıran, vücudunu yaptıran insanları görüyor. Sonra çocuk şöyle bir aynaya dönüyor, bakıyor. O videolarda gördüğü insanlar gibi biri yok. Ne yapıyor? O da güzellik merkezine gidiyor. Sonra zamanla bu yetmiyor. Diyetlere giriyor. Bu diyetler ölümcül bir aşamaya kadar gelebiliyor. Zaten bunlarla alakalı gündemlerdeki haberleri takip ediyorsunuzdur. Bunlar da yetmiyor. Ne yapıyor? Estetik operasyonlara gidiyor. Bunlar da yetmiyor. Çünkü sosyal medyada artık insanların istekleri neredeyse sınırsız bir boyuta ulaştı. Yani o çocuk kendini ne kadar değiştirse de, beğeni ve görünürlük uğruna neler yapsa da insanlar onu bir yerden sonra beğenmeyecek ve bu çocuk çok büyük problemler yaşayacak. Kısacası masummuş gibi gözüken bu kıyafetler çocuklarımızın hayatını çok büyük bir tehlike altına atıyor. O yüzden şunu asla unutmayın. Bir kıyafet çocuğumuzun bedenini değil benliğini inşa eder. O yüzden onları süslemek yerine koruyacak kıyafetleri tercih etmemiz gerekir. Evet, tercih sizin. Çocuğunuzu görünürlük ve beğeni uğruna bu sistemin kurbanı mı etmek istiyorsunuz, yoksa onu masumiyetine uygun kıyafetlerle mi büyütmek istiyorsunuz? Karar sizin. Bunu vicdanınıza sorun.